Merhaba değerli meslektaşlarım. Sanıyorum sesim geliyordur. Ben Profesör Doktor Ahmet Türk. Daha önce bu hukuk eğitim portalında bir ticaret hukuku kongresinde bir de kambiyo senetlerinde bedelsizliğe ve hükümsüzlüğe dayalı menfi tespit davası konusu olmak üzere iki defa bulundum. Bu üçüncü bulunma artık buraya da sanki online olarak öğrencilerime ders verir gibi alıştım. Böyle olunca işte uygulama ciddi sorunlara yol açıyor ve çoğunluk pay sahipleri kendileri parayı istediği gibi çekebildikleri için kar dağıtmama yoluna da kolaylıkla kar dağıtmama yoluna da gidebiliyorlar. Şimdi şirket kasasının çoğunluktaki pay sahipleri tarafından dilediği gibi kullanılması bir bakıma şirketin içinin boşaltılması, yani gene uygulamadaki deyimle şirketin hortumlanması anlamına geliyor. İşte getirilen yasakla bu şekilde şirkete zarar veren pay sahibi hakkında bir kere hem bu alınan ödüncün iadesini istemek hem de bu yüzden şirketin uğradığı zararın tazminini istemek imkanı doğmuştur. Şimdi bu hükme baktığımızda serbest yedek akçelerle birlikte karının geçmiş yıl zararlarını karşılaması dediğimizde kanunun aradığı şu oluyor. Yani bilançoda bir zarar varsa ve bu zararları biz serbest yedek akçeler ve dönem karıyla kapatıyorsak sorun yok. Halbuki bence kanunun asıl aradığı ödünç verilen tutar kadar serbest yedek akçenin bulunması. Net serbest yedek akçenin bulunması. Çünkü kar payı dağıtımında ölçü nedir? Ya kar olacak, şirket dönem karı olacak ya da serbest yedek akçe olacak. Bu ikisi varsa biz kar payı dağıtabiliriz. Ama dönem karı yok, serbest yedek akçe yok ise ne yapamayız? Kar payı dağıtamayız.